Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ConConCraft'ın yeni güncellemesiyle beraber açılacak olan sunucumuzu şöyle tanıtmak istedik. Tanıtımını Burak'la beraber yapacağız. Oyuna başladığınızda doğuş alanından günlük ödül alabilirsiniz. Her gün girişte farklı ödüller alıyorsunuz. Buradan direkt görev seçebiliyorsunuz. Tıkladığınızda otomatik size random bir görev atayacak. Görevi de buradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz ne yapmanız gerektiğini. Markete gelip sanal marketi kullanabilirsiniz. Ürünleri alıp satabilirsiniz. Haftanın ürününe bakabilirsiniz. Site için aldığınız ürünleri buradan direkt site sandığı yani web sandık olarak buraya gelip buradan aktif edebileceksiniz. Buradan ileride gelecek sitede olan ama hem de burada olan ürünleri satın alabileceksiniz. Çiftçi alarak arsanızda farmları daha kolaylaştırıp otomatik satış yapabileceksiniz. Ya marketten ya da oyun parasıyla 250K'ya alabileceksiniz. İhale sistemi aktif oldu. İster ihale başlatabilirsiniz. İstediğiniz ihaleye teklif verebileceksiniz. Flamalar aynı şekilde flamacıda duruyor. Kendinize depo oluşturabilirsiniz. Kendinize şöyle bir basit şifre belirleyip ya da daha zor size kalmış. Buradan 15K'ya bir depo alıp yani sanal chest alıp buraya eşyalarınızı saklayabileceksiniz. Slash depo komutuyla da bunu her yerde kullanabileceksiniz. Kitlerimiz VIP kitleri, oyun içi kiti, site kitleri ve tag kitleri. Menüden sunucu ardından meslek, warp kit komutlarını kullanabilirsiniz. Buraya tıklayarak tüm soruların cevaplarını alabilirsiniz. VIP bilgi için böyle tüm VIP'lerle ilgili özelliklerini tek tek gösteren bir menü. Sıralamalar. Katil sıralaması yani en çok kili olan 10 kişiyi gösterir. Blok kırma en çok blok kıran 10 kişiyi. Aktiflikte oyuna başladığınız başlayalı en fazla durduğunuz aktifliği gösterir. Buradan marketleri daha yeni girdiğiniz marketleri görebilirsiniz. Kendine ev, arsa alabilirsin. Az sonra alacağız zaten, deneriz. Meslek seçiyorsunuz kendinize buradan. Ben oduncu mesleğini seçtim. Meslekten ayrılma hakkınız 3'tür ilk girdiğinizde. Tekrar en üst VIP alarak 2 tane daha hakkınız ekleniyor buna.
Kaçakçı takas içinde yarıyor. Warp takasa gittiğimizde bunu gösterelim. Sunucu kaynak paketini indirip yeni eşyalara da bakabilirsiniz burada. Görevler, görev seçebiliyorsunuz. Görevlere bakabiliyorsunuz. Görevlerde yüzde kaç ilerlemişsiniz ona bakabiliyorsunuz. Günlük ödül, daha yeni aldığımız ödül. Her gün gidişte farklı ödüller alabileceksiniz. Depo daha yeni gösterdik. Depoyu satın alarak giriş yapabiliyorsunuz. Buradan kaçakçıdan kan zombilerden düşüyor. Çöp dragon kasasından çıkıyor. Kaçak mal da boşa giden tohumları birleştirince çıkacak şekilde ayarlanmıştır. Malzemeler takas ederek kasa anahtarları kazanabilirsiniz. Kaçak malı oyun yetkilileri görürse 1 ile 4 saat hapse girebilirsiniz. Yani oyun yetkilisi üstünüzü ararken kaçak mal yakalarsa 1 ya da 4 saat arasında bir ceza yazabilir. Şöyle dönüştürmelere bakarsak 64 artı 32 tohumla 4 tane kaçak mal alabilirsiniz. İkinciye bakarsak kan, bu zombilerden çıkan 16 kanla 5 tane kaçak malı birleştirip bir tane dragon kasası. 4 tane çöple, yani dragon kasasının içinden çöp çıkarsa 4 tane çöple 8 tane kaçak malı birleştirerek dragon kasası alabilirsiniz. 16 kelime oyunu kuponu ve kanı birleştirerek dragon kasası alabilirsiniz. 24 kaçak mal, 24 oyun kelime oyunu birleştirip alabilirsiniz. Böyle böyle çeşitli şekilde alabiliyorsunuz. Dragon kasası içinde böyle dragon göğüslüğü ve epic dragon olarak eşyaları, çöp burada. Çöpün çıkma ihtimali %25, gerisi de ona göre eşit bir şekilde dağıtılmıştır. 3 günlük VIP de çıkabilir. Eski VIP'niz durur. VIP'niz varsa, başka bir üyeliğiniz varsa. Tekrar VIP'niz bittiğinde o üyeliğe dönersiniz. VIP kasasının içinde 10.000, 8.250, 7.500 diye kazanma şansınız 1000 TL'den 10.000'e kadar mevcut. Kazı kasasından 4 tane eşya çıkma hakkınız var. Vote kasasından para, kit gruplarından elitra, ondan sonra boş ürünler, elmas kılıç, sonra 2 günlük ve 3 günlük VIP çıkma olasılığı var. Site kasasından 8 günlük RVIP, 10 günlük MVP, 25.000 TL, sarı araba, 5 tane örümcek spawner, 1 tane domuz spawner, 2 tane coin spawner, bir tane inek, 5 tane de zombi spawner çıkabilir. Mülk al yazarak kendi evimizi alıp oluşturalım evimizi. Otomatik evi aldığınızda zaten sizi bu dünyaya aktarıp otomatik evinizi veriyor. Evinize girerek burada eşyalarınızı saklayabilirsiniz ya da ufak tarım yapabilirsiniz. Onları yürütebilirsiniz. Tekrar mülk al yazarak kendinize arsa alabiliyorsunuz. Tabi arsa almak için ilk başta eviniz olması lazım. Evinizi aldıktan sonra arsayı alabiliyorsunuz. Arsayı 3K'ya alıyorsunuz. Zaten 3K'lık hediye burada. Şalkır, büyü masası ve örs olarak bunlar arsayı alırken size hediye olarak gelmiş oluyor.
Arsamız böyle 50 x 75 büyüklüğünde. Artı aşağıya 50, yukarıya da 200, yaklaşık 256 blok sınır çıkabiliyorsunuz. Farmlarınızı burada yapabilirsiniz. Evde de eşyalarınızı saklayabilir ya da başka bir şekilde ev yapıp kullanabilirsiniz. Profil kısmına bakalım. Burada profillerde kendi aktifliğinizi öldürmeniz, kırdığınız blok sayısı, kalan maden hakkınız, alınan günlük ödül, sitede bulunan krediniz, VIP'niz varsa kalan süreniz. Burada engelleyebileceğiniz bazı komutlar, bazı kolay basit komutlar ve şu sağ tablodan kurtulmak istiyorsanız sağ tabloyu kapatma gibi ufak bir bilgilendirme menüsü mevcut. Hemen spawn'ın arkasında bulunan warp maden alanına girerek buradan kırdığınız bugün, yani bugün içinde kazdığınız maden sayısı, kalan hakkınıza bakabilirsiniz. Buradan her gün kalan hakkınız kadar maden kazma hakkınız bulunmakta. Ve 5 saniye içerisinde başka bir maden türü geliyor. Bunun şans oranı her zaman sürekli değişiyor. Yani burada elmas da çıkabilir, zümrüt de çıkabilir, demir de çıkabilir. Slash tekrar kaç tane yazarak kaç tane kırdığınıza, kaç tane hakkınız kaldığına bakabiliyorsunuz. Buradan warp alanlarına. Mülkler zaten daha yeni aldığımız arsaların mülkleri. Marketler aynı yer. Arenaya gidelim. Arenaya şu çizgiden itibaren çıktığınızda savaşabilirsiniz. PvP aktif konuma gelmiş oluyor. Eşyalar düşmüyor arenada. Warp kasalarda aynı gösterdiğimiz yer. Nether bölgesi End ve Nether bileti alarak gidebiliyorsunuz. End bileti 100k, Nether bileti 70k. PvP aktiftir. Eşya düşme açıktır. Nether spawn'dan çıktığınız anda öldüğünüzde eşyalar gider. Zaten her yerde uyarılar bulunmaktadır. Eşyalarınızın düşeceğine dair. Böyle şu sınır çizgisine çıktığınız anda PvP açık ve öldüğünüzde eşyalarınız gidiyor. End'e gidelim. End'e gittiğinizde aynı şekilde PvP açık, eşya düşme açık. Buraya gelerek buradan Ender incisi satın alabilirsiniz. Ve şuraya direkt Ender incisini atarak gezebilirsiniz. Eşya düşme zaten burada da açık olduğu yazıyor. Her yerde yazıyor. Karakol bölgesi çok işimize yarayacak bir bölge. Bu kaçak mallar falan yakalanlar olduğunda içeride kalacak. Parkur eventi bayağı bir gelişmiş halde olup bu sefer ve ekstra büyük bir şekilde tekrar gidecek olursak maden eventi bölgesi bu şekilde yenilenmiş bir alan. Gölet bölgesi, buradan balık tutabilirsiniz. Tuttuğunuz balıkları satabilirsiniz. Orman bölgesi de rastgele ışınlanıyorsunuz. Nerede doğarsanız artık farmınızı da yapabilirsiniz, kasılabilirsiniz, spawner da bulabilirsiniz.